Merhaba, Bir Deste Seç Tarot açılımına hepiniz hoş geldiniz. Bu açılım kariyer hayatınızla alakalı. Kariyer hayatınızdaki gelişmeler neler? Bu arada işi, işiniz olabilir, olmayabilir, hiç fark etmez. Yani bu kariyer hanenizle alakalı yaşanacak gelişmelerden bahseden bir açılım. Üç tane destemiz var burada. Üç desteden bir tanesine odaklanarak seçebilirsiniz. Üzerlerinde de semboller mevcut. Dolayısıyla belki bunlar da seçmenize yardımcı olabilir. Bu noktada videoyu duraklatarak da kendinize istediğiniz kadar odaklanma süresi tanıyabilirsiniz. Ben şimdi desteleri size yakından da göstereceğim. Belki enerjileri size daha iyi geçer. Bunlara rağmen deste seçmekte zorlananlarınız olursa belki birkaç saat sonra ya da daha sonra videoyu izlemeyi deneyebilirler. Veya farklı kariyer videolarını e, izlemeyi deneyebilirler. Belki bu desteler içerisinde size bir mesaj yoktur. Şimdi birinci desteyle şöyle başlayalım göstermeye. İlk destemiz, ikinci destemiz, üçüncü destemiz. Şimdi ikinci ve üçüncü destemizi kenara alıp ilk destemizle yorumlamaya başlıyorum. Şimdi ilk önce bu gelişme ne ile ilgili olacak ona bir bakalım. Nasıl bir gelişme olacak pardon. Ee, burada ne görüyoruz? Kupa prensi, kılıç onlusu. Burada isteğimiz, yani zamanında böyle hevesimizin olduğu bir konuyla alakalı bir bitiş yaşa- yaşanacak. Yani hevesimizin bitmesi olabilir ya da hevesimizin bittiği bir yerle alakalı bir gelişme olabilir. Örneğin önceden kariyer hayatınızda bir şeyi istiyordunuz. Bir firma olabilir. Sizin hala kendi çalıştığınız firmayla alakalı bir durum olabilir ama çoktan orayla alakalı hevesiniz bitmiş olabilir. Gelişme bununla alakalı olabilir yani. Ama burada daha çok böyle bir hevesin bitmesi e, durumu var diyebiliriz. Peki neyle alakalı, yani hangi firma ya da ne tam olarak durum ne dediğimizde kılıç dörtlüsü var burada. Yani bir bir kere bu firma böyle dinlenme yerleri gibi e, hastaneler gibi, istirahat edilen yerler gibi ya da tatil beldeleri gibi bir yer olabilir. Seyahat acentaları da bunun içerisine girebilir. Hastaneler de girebilir. Veya da bu firma bir süredir e, böyle çalışmıyor, ara vermiş falan da olabilir. Böyle Covid'le falan ilgili belki de ya da siz izinde olabilirsiniz. E, siz e, bir süredir belki hmm, bir süre önce belki de iletişim kurduğunuz bir yer olabilir. Ama burada bir dönem kartı var yani. Sanki böyle e, bir dönem dinlenmeyi gösteren bir kart. Dolayısıyla yani hem bu tarz yerleri temsil edebileceği gibi hem de bu firmanın da bir süredir belki iş yapmadığını, belki Covid yüzünden e, belki durduğunu, firmanın işlerinin durduğunu belki de söyleyebiliriz. Böyle bir yeri de temsil edebilir bizler için. Bunun yanı sıra ne varmış? Ee, hemen yanında kılıç dokuzlusu, tılsım kraliçesi, güneş ve mahkeme kartları. Şimdi peki bu haber size nasıl hissettirecek kısmına baktığımız zaman endişeli. Yani birazcık endişeli hissettirebilir size. Bu arada hiç panik yapmayın. Ya niye endişe hissediyorum? Hadi bakalım gittik hop endişe kısmına açılımda diye düşünmeyin. Çünkü şimdi devamını bekleyin. Neden endişeli hissedeceğinizi anlayacaksınız. Hemen yanında şunu görüyoruz. Aslında ben zaman kartı olarak çekmiştim bu kartı. Yalnız Tılsım Kraliçesi geldi. Bu da bize çok fazla bir zaman belirtmeyecek. O yüzden yanına diğer kartlardan ekstra olarak bir zaman kartı daha çektim. Bir tane daha ek çektim. Dolayısıyla burada e, Ağustos ayını görüyoruz diğer zaman kartında. Yalnız Tılsım Kraliçesi'nde de şu var, yani halihazırda iş sahibi olabilirsiniz. Ya da böyle çok ağırbaşlı veya sorumluluk sahibi olmanız gerekecek bir adım atmanız gerekebilir. Yani sizden belki de işte burada gelecek iletişimde çok ciddi bir şey sorabilirler size. Bu da sizin ciddi bir karar almanızı e, gerektirecek bir zaman dilimini gösteriyor olabilir bize. Ama yanındaki kart bizim için Ağustos ayı temsilcisi. on dokuz numaralı kart olduğu için de yine böyle on dokuz, ayın on dokuzu, on dokuz gün falan gibi de bir süreci de gösterebilir elbette. Peki bize ne tavsiye edilir kısmında gelen kartımız bir kere iyi muhakeme yapmak. Mahkeme kartı gelmiş burada büyük arkanadan. İyi bir muhakeme, muhakeme yapmak var burada. Yani ben şöyle düşünüyorum açıkçası. Size bu haber geldiğinde ya da bu gelişme olduğunda kariyer hayatınızda ya iki şık var. Ya halihazırda bir yerde çalışıyor olacaksınız ve bu bambaşka bir şey olacak ve o yüzden hani sizi endişelendiren durum da hani peki ne yapmalıyım şimdi endişesi olabilir. Nasıl bir karar vermeliyim? İkincisi, eğer işte çalışmıyorsanız aynı anda iki tane yerden e, teklif gelebilir. Yani herhangi bir yerde çalışmıyorsanız şu anda, ama yani bu endişeyi böyle sakın ay kara bulutlar falan gibi düşünmeyin.
O yüzden bekleyin dedim, hani panik yapmayın diye. Ama burada bize tavsiye iyi bir muhakeme yapmak, yani iyi bir karar vermek. Ee, burada tabii muhakemeyi yaparken duygusal davranmayın. Böyle farkındalığınızı arttıracak e, bilgiler edinebilirsiniz. Eğer ki iki firma arasında bir seçim olacaksa, örnek veriyorum. O firmalar hakkında iyi bir bilgi edinip daha böyle oralara karşı ya da sizin alacağınız kararlara karşı daha farkındalıkla yaklaşmanızı sağlayabilir bu. Bunun yanı sıra başka bir tane daha yorumda bulunacağım. Mahkeme kartı adı üzerinde kimi zaman bize gerçek mahkemeleri de gösterebilir. Eğer içinizde eski firmalarınız ya da kariyer hayatınızla alakalı mahkemelik durumlar olanlarınız varsa, bakın olmayanlar için panik yapmasın. Yani gidip ay öyle bir durum mu yaşayacağım gibi düşünmesin sakın. Ben olanlar varsa diyorum, halihazırda belki şu an mahkemelik olanlar eski firmalarıyla. Bu da hani belki şeyi düşünüyorsunuzdur, mahkemeye yansıtsam mı bu olayı, yansıtmasam mı? Benim lehime sonuçlanır mı, sonuçlanmaz mı gibi. Burada kesinlikle yansıtmanız açıkçası sizin lehinize sonuçlanırmış gibi görünüyor hakkını aramanız. Hakkınızı aramanız, bilginiz olsun. Yalnız de, altını çiziyorum. Hiç böyle durumlarla ilişkisi olmayanlar durduk yere başına böyle mahkemelik bir şey geleceğini düşünmesinler. E, ısrarla söylüyorum bakın lütfen. Şimdi mesaj kartlarımıza bir geçelim. Bakın iki dünya arasındayla e, destekleneceğini bilseydin ne yapardın? Ve burada içgüdülerine güven kartı geldi. Benim de aklıma o yüzden yine dönüyoruz diğer senaryoya. Yani işte gerçek bir mahkemeden konuşuyorsak, eğer ki mahkemenin yani bu konularda adalet anlamında destekleneceğinizi bilseydiniz o zaman ne yapardınız? Evet, o zaman mahkemeye giderdim diyebilirsiniz. Bir de bu iki dünya arasında kartı da bize şu anlamı destekliyor. İki iş aynı anda olması, iki yerden aynı anda cevap gelinmesi gibi bir durum da söz konusu olabilir. E tabi bu durumda siz işte ya nereyi seçsem falan diye de endişelenebilirsiniz ister istemez. Bu endişeyi bu şekilde yorumlayabiliriz yani. Burada yirmi altı numaralı kart gelmiş. Bir Eskişehir vurgusu olabilir. Bu bir. İkincisi belki de işte ayın yirmi altısı, yirmi altı gün gibi bir vurgu da olabilir. Ondan not alabilirsiniz. Şimdi şöyle kapanışı yapmadan bir bakalım. Eee Yengeç, Akrep, Balık burcu temsilcisi, kılıç onlusu saat on veya da on haftayı gösterebilir. dört hafta veya saat dört yine. dokuz hafta veya saat dokuz yine haftalar veya saatleri gösteriyor kılıçlar bizler için. E, Tılsım Kraliçesi, Boğa, Başak veya Oğlak burcu temsilcisi, Güneş kartı, Ağustos ayı ve Aslan burcu temsilcisi kendisi. Şimdi geçelim ikinci deste sahiplerine.
Hadi bakalım başlayalım yorumlamaya. Şimdi bu gelişme nasıl bir gelişme olacak kariyer hayatınızda, ona bakalım ilk önce. Ne gelmiş? Değnek şövalyesi ile değnek onlusu. Gayet güzel bu arada. Yeni sorumluluklar. Zaten halihazırda aldığınız bir sorumluluk da olabilir bu bu arada. Ee, yolculuk da olabilir. İşle alakalı yapılabilecek yolculukları da gösterebilir bize. Ama işte sorumluluk, yeni sorumluluklar alma ya da yeni görevler verilmesi olarak görebiliriz. Hemen yanında da şey var ama böyle sanki e, biz ekstra böyle özveride bulunuyormuşuz gibi. Bu dönemden zaten geçiyor da olabilirsiniz burada bu arada. Böyle sırtınıza yükler yüklenmesi, sorumluluklar yüklenmesi görünüyor gibi. Ancak peki neyle alakalı, neyi ilgilendirecek dediğimiz kısımda kupa onlusu geldi. Bu bizim evimizi, hanemizi, ev yaşantımızı ilgilendirecek olabilir. Onu söyleyelim. Ee, bir kısmınız için belki hani bir yandan evlilikle alakalı e, çalışmalarınız var ise, yani böyle fikirleriniz, e, bu bir e, proje ise, yani böyle bir durumunuz varsa kafanızda, onunla alakalı, yani buradaki gelişme orayı da ilgilendirecek olabilir. Yani kupa onlusunu görünce bunu söylemeden geçmeyelim ama dediğim gibi ev, hane işlerini etkileyebilir. Bu da yani akla şeyi getiriyor, belki işte home office falan gibi durumları da getiriyor. Yalnız bu sizde nasıl bir etki uyandıracak? Yani kariyer hayatınızdaki bu gelişme sizin üzerinize nasıl bir etki uyandıracak? Nasıl hissedeceksiniz? Kılıç onlusu nihayet bitti diyeceğiniz bir his bu bu arada. Onu söyleyeyim, bu güzel bir şey. Bunu şu, şu şekilde algılamayın bu arada. Aa ben işimden mi atılıyorum, işim mi bitiyor gibi düşünmeyin. Bu daha çok böyle oh bitti. Hani bir projenin bitişi olabilir, bir de çok fazla sorumluluk almış olabilirsiniz, onu da söyleyeyim. Yani üzerinize fazla yük, iş yükü de binmiş olabilir. Böyle oh artık bitti de diyebilirsiniz. İşsiz olanlar için de belki işsizlik döneminin bitişini de gösterebilir. Yani halihazırda zaten işsizseniz oh bugünler bitti olarak da bir bitiş olarak görebiliriz bunu. Ee, bu arada tarih ne zamandır dediğimizde buraya direkt bir Ocak ayı temsilcisi geldi. Kendisi aynı zamanda hem tarih temsil ettiği gibi hem de böyle devlet işlerini falan da gösteriyor. Devlet kurumlarını. Bilginiz olsun. Bunun yanı sıra da e, on beş numaralı kart olduğu için on beş gün, ayın on beşi gibi de yorumlayabilirsiniz bunu. O da bilginize. Aynı zamanda kendisi bir Oğlak Burcu temsilcisi. Onu da söylemeden geçmeyelim. Peki size tavsiye ne? yirmi bir numaralı dünya kartı burada diyor ki artık böyle oh tamam istediğim yere ulaştım. Yani amacıma ulaştım, istediğim yere ulaştımın tadını çıkar diyor açıkçası. Tamamlanma duygusunu yaşatır size bu kariyer hayatınızda yaşanacak olan olay. Mesaj kartlarına geçtiğimizde bakın dinlenme zamanı diyor. Biraz artık böyle ara, dinlenme de demeyelim de mola verme diyelim daha doğrusu, mola zamanı diyor. Dolayısıyla bence siz çok fazla özveri verdiniz, çok fazla yük binmiş olabilir üzerinize ve artık böyle bir oh artık dinleneceğim, artık bu iş yükü bitti gibi bir gelişme yaşanabilir, yani gayet hoş bir gelişme.
Bakın burada da diyor ki gücünü geri kazan e, kartı geldi. Dolayısıyla burada hem bu molayla böyle sanki biz gücümüzü de geri kazanacağız. Eski motivasyonumuzu da geri kazanacak olabiliriz. Ee, bakalım bakalım şimdi başka şöyle baştan sona bir yorumlayacak olursak, bu arada kartımızın numarası dokuz. Yani ayın dokuzu dokuz gün, işte dokuz belki bir e, plaka olarak da etki edebilir, aklınızda dursun. Bunun yanı sıra burada e, Koç, Aslan ve e, Yay burcu temsilcisi on günlük bir e, süreç var burada. Ekim ayı temsilcisi. Kılıç onlusu yine bizim için on haftayı maksimumda gösterecek ve saat onda gösterebilir. on beş numaralı kart demiştik, aynı şekilde Ocak ayı da temsilcisi kendisi ve devlet kurumlarını da gösterebilir, onu da bir söyleyelim. Ve yirmi bir numaralı kart da yine sizin için belki yirmi bir gün, işte ayın yirmi biri gibi bir vurgu da yapabilir yine aynı şekilde, onu da unutmayalım. Umarım olumlu olmuştur bu yorum sizler için, hizmet etmiştir. Şimdi geçelim üçüncü deste sahiplerine. Evet, hoş geldiniz. Hadi bakalım başlayalım yorumlamaya. Şimdi bu gelişme nasıl bir gelişme olacak kar- kariyer hayatımızda, ona bakalım. Kupa ikilisi, değnek sekizlisi, çok güzel iki pozitif kart. Bir kere burada kupa ikilisinde biz çok güzel bir anlaşma yapıyor olabiliriz. Onu söyleyeyim. Burada güzel bir ortaklık var, güzel bir anlaşma var. Yani burada bir, eğer bu bir yeni işse, yeni bir işe başlayacaksak böyle çok sevdiğimiz bir anlaşma yaparız. Çok istediğimiz, içimize sinen bir anlaşma yaparız. Onu söyleyelim kupa ikilisiyle. Ee, aynı zamanda halihazırda çalışıyorsak da yine çok hoş, yani böyle belki sevdiğimiz birisiyle, sevdiğimiz bir çalışma arkadaşımızla alakalı yine böyle ikimizi ilgilendirecek ya da işte birkaç kişiyi birden ilgilendirebilecek güzel bir işe imza atabiliriz ve gayet mutlu olduğumuz bir organizasyon içerisinde bulunabiliriz. Ve yanında değnek sekizlisiyle bu arada hem tabi burada iletişimi görüyoruz, yani işsiz olanlar varsa özellikle burada iletişim çıkacağını görüyoruz, yani telefon, mail gibi. Ee, bunun yanı sıra işi olanlar varsa da işiyle alakalı böyle uçak seyahatleri gibi durumlar söz konusu olabilir. Ama burada hızlı seyahatler olur, yani böyle araba, arabaysa bu gün içinde böyle şehir içi seyahat gibi düşünün. Ama genellikle uçak seyahatlerini görürüz açıkçası burada. Bunu da görebiliriz yani. Ama burada kupa ikilisiyle geldiği için çok istediğiniz, çok sevdiğiniz bir şekilde gerçekleşir bu. Yani böyle zorunda ve sizi e, zora sokacak bir seyahat olmaz eğer bu bir seyahatse dediğim gibi. Ee, bakalım kimle alakalı olacak dediğimizde ya da neyle alakalı olacak dediğimizde burada Kılıç Kralı gelmiş. Kılıç Kralı'nda bir kere İkizler, Terazi, Kova burcu temsilcisi ama bizi burada asıl ilgilendiren şey E, kralın kim olduğu, bu da bir kılıç. Bu ne demek? Ya bir mühendis arar sizi, ya bir böyle insan kaynakları gibi iletişimden falan sorumlu birisi arar. Ya da böyle e, şey de olabilir. Daha böyle işte dosyalar, evraklar, bilgisayarlar gibi işin o kısmıyla ilgilenen birisi olabilir görüşeceğiniz kişi. Ama böyle e, oranın işte atıyorum firmanın beyni ya da firmanın böyle insan kaynakları kısmı falan söz konusu olabilir burada. Sizinle iletişime geçecek kişi veya da işte halihazırda çalışıyorsanız da konu bu kişiyle görüşme olabilir. E, ama bu kimlik bir mühendisi de temsil edebilir. E, hemen yanında bizim nasıl hissedeceğimiz var. Burada da çok güzel bir kart var bu arada. Değnek Kralı. Çok güzel. Yani biz burada açıkçası kendimizi bayağı lider olarak hissediyoruz. Organizasyonun başında lider, cesur, onaylanmış ve böyle birazcık şey açıkçası yani pohpohlanan bir vaziyette o süpersin, harikasın, sen yaparsın falan gibi çok lider pozisyonundayız, öncü pozisyonundayız. Kendimizi çok başarılı görüyoruz. O yüzden çok çok güzel bir gelişme bu sizler için. Onun altını çizelim. Bir diğer kartımız normalde bizim tarih kartımızdı ama direkt bir tarih vermediği için ben yanına bir kart daha çektim bilginize. Şimdi ilk öncelikli kartımıza baktığımızda burada ne varmış? Kılıç şövalyesi var. Kılıç şövalyesi bize genellikle haber getirir. Dedikodu, dedikodu getirir, haber getirir. Dolayısıyla burada zamandan da ziyade bir haberle birlikte bu gelişmenin gelişeceğini görüyoruz zaten. Bu haber de herkes için farklı seyredecek olabilir elbette. Hemen yanında ben yine hadi bakalım bir, bir kart daha çekelim dediğimde aldığım tarih kartı on aylık bir dönemi gösteriyor. Ekim ayı temsilcisi olabilir. Bakın kiminiz için gerçekten de Ekim ayı vurgusu yapabilir ama kiminiz için burada yani çok farklı seyredecek herkes için bir tarihten bahsediyor olabilir. O yüzden bilginize. Ya direkt olarak böyle herkes için Ekim'de gelişmeyebilir. Çok önce de gelişebilir. Çok yakın bir zamanda da gelişebilir. Bilginiz olsun. Peki size tavsiye ne kısmında yine güzel bir kart. Değnek ası kesinlikle hare- girişim ve hareketten bahsediyor burada. Aktif olun, girişimci olun, cesur olun. Bu temalar burada var size tavsiyeler kısmında. Yalnız şunu söyleyeyim, üçüncü deste sahipleri kariyer hayatınızda gerçekten çok hoş gelişmeler sizi bekler. Bunu kesinlikle söyleyebiliriz. Mesaj kartlarımıza gelecek olursak on üç numaralı kartım var burada. Özgürlüğünü geri kazan kartı geldi. Ee, burada sanki size böyle şey verilebilir belki de, yani e, daha böyle rahat bir çalışma alanı, anlatabildim mi? Kendinizi böyle daha iyi hissedeceğiniz bir e, alanda çalışma olabilir. E, bir de şu da olabilir tabii, özgürlüğünü geri kazan, bağımsızlığını geri kazan derken özgürlük de demeyelim aslında, bağımsızlık diyelim. Belki de e, özellikle işsiz olanlar için söyleyelim bunu. Yani o işte yeniden işe başlama ve kendi bağımsızlığını elde etme, kendi finansal gücünü elde ederek bunu da söylüyor olabilir. Hemen yanında ne diyormuş?
Aa, çok güzel. Ee, bir şeyler hücresel seviyede değişiyor ve derin iyileşme diyor. Yani hücresel seviyede değişiklik olacak hayatınızda. Bu ne demek? Hücrelerinize kadar hissedeceksiniz bu değişimi demek. Ee, bu arada böyle yapınca da sanki hücre göstermiş oluyorum, değil mi? <laughs> Çok bilimsel oldu gerçekten de. Her neyse, oldukça olumlu bu arada açılım. Ee, umarım sizler için de bu şekilde seyreder ama kapatmadan bir dakika, şimdi atlamayalım. Burada iki aylık bir temsilcim var. Hemen burada sekiz gün. Ee, burada kılıç e, şova, e, şövalyesi demiş, pardon kralı demiştik, yani ikizler, terazi ve kova burcu temsilcisi olabilir. Burada da değnek kralıyla e, koç, aslan veya yay burcu temsilcisi olabilir. Yine burada tekrar eden bir kılıç var. Tekrar etmeyeceğim, o yüzden aynısı. Ee, Ekim ayı temsilcisi ve on aylık bir dönemi gösterebilir demiştik ve burada bir günlük bir temsilci var yine aynı şekilde. İzlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.